Selamünaleyküm Hüseyin abi.
Aleykümselam.
Bugün Cuma, biz öncesinde Ziya Gökalp ev ziyaretleri yaptık. Bizim sana destek olabileceğimiz bir şey var mı?
Buranın imarıyla ilgili bir şeyler var mı?
Biz kentsel dönüşüme gireceğiz şimdi Ziya Gökalp'te.
İnşallah.
Mart ayında evlerle ilgili tespitlere başladık. Mart ayında inşallah vatandaşımızı da çağırıp buradaki planlarımızı anlatacağız.
İnşallah.
Selamünaleyküm. Müsait miyiz?
Buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz. Can, tebrik ediyorum seni. Takdir belgesi almışsın maşallah.
Allah razı olsun. Şu anki çalışanlardan çok çok memnunuz. Her zaman inşallah yolunuz, bahtınız açık olsun.
Hepimizin inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Varsa başka ihtiyaçlarda inşallah biz destek oluruz. Selamünaleyküm. Murat abi, müsait miyiz? Selamünaleyküm.